Arkadaşlar ben Kenan Yaman. İstanbul'a bugün bu akşamdan sonra bir kar yağışı bekliyoruz. Tahminlerimiz bunlar bizim ama yarın yoğun kar yağışı bekliyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup da beğen, yorumlarınızı istiyorum. Kanalıma giriyorsunuz çıkmayın arkadaşlar. Videoyu izleyip çıkmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizden isteğim bu. Yani şunu söyleyeyim. Kanalıma kesinlikle abone olun. Yorumlarınızı yazın. Beğeninizi yapın. Ve çünkü güzel sohbetlerimiz oluyor. Güzel muhabbetler ediyoruz. Şiirler yazıyoruz. Ve çünkü hepimiz birbirimizi anlarsak, hepimizin bir sıkıntısını anlarsak dile getiriyoruz. Kırgı da olsa, şamata da olsa bir şekilde dile getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve bugün akşam saatlerinde bir kar yağışı bekliyor musun? Bekliyorum. Gece kar yağışı bekliyor musun diye sorarsak bekliyorum. Ama yarın bir kar yağışı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Çünkü yoğun bir kar yağışı bekliyoruz. İstanbul'a uyarı yapıyoruz. Trafiğe çıkanlar, işte yaya gidenler, rüzgar, bir fırtına bir şekilde bir kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar. Tabii bugünkü hava soğuk baktığında bugün hava soğuk olduğunu görüyoruz. Yani bu nedir? Kar yağışının daha da çok yaklaştığını, iklimin şartlarını daha da soğuk olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İstanbul'da mutlaka dedik. Bunu 3 aydan önce söyledim. Bakın kimsenin tahmin etmediğini, kimsenin şey yapmadığını ben 3 aydan önce söyledim. Çünkü neden? Çünkü aldığım bilgiler, aldığım verimler bunu gösteriyordu arkadaşlar. Yani 3 ay önce bunu gösteriyordu. Ve tahminlerimiz doğru çıktı. Ben tabii ki Allah'ın işine karışmıyoruz. Allah'ın takdiri her şey. Ama biz sadece tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Hava tahmini, sadece hava tahmini edebiliyoruz. Ve Instagram'da yazanlar var. Nereden aldın, ne yaptın, ne ettin diye ben bunu binlerce söylüyorum. Arkadaşlar söyleyemem. Söylediğim zaman bunun bir anlamı kalmıyor. Çünkü bu bir sırdır. Söyleyemez. Arkadaşım Ümit Ateş çıkıyor. Yeşilçam filmleri nerede çekildiğini, nasıl yapıldığını. Bunlar yayınlandığı zaman bunlar da söylüyorsunuz. Abi nerede çektin? Nasıl yaptın? Nasıl ettin? Neden buluyorsun? Nasıl buluyorsun? Arkadaşlar bunlar bir policedir. Policeyle anlatılmaz. Çizilmez. Çünkü Biz elimizden geleni yapıyoruz. Size sunuyoruz. Bunlar sığıldı. Bunların üstüne gitmeyin fazla. Benden bu kadar. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı yazarsanız bu kanal sizin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.